Kullandın mı hibrit?
Evet.
Ben kullandım.
Tesadüf abi.
Ben çok kullandığım için söylüyorum. Bayağı faydasını görüyorsun.
Ne gibi abi? Öyle yakıtta falan sana bir faydası yok ki.
Abi şöyle bak.
Who's your president?
Oluyor abi, oluyor.
Olmaz olur mu? Bak 50 kilometre hıza kadar
Michael Jordan.
Gelen var, gelen var, gelen var.
elektrik yok. Oha oha. Çatı çatı çatı.
Ne çatısı abi? Burada evin içine gireceksin.
Buraya girmediniz.
Abi giremem.
Zajebali mnie.
<laughs>
Amına koydum. Vuruyor belli değil.
Tamam. Şeyler var.
50 kilometre hıza kadar elektrikten yiyor.
Ben attım.
O dur kalklar sana ne kadar benzin harcatıyor biliyor musun? O kırmızı ışıklarda vesaire.
Bedava öldük gene.
İki down.
Beni düşürdü abi. Tutunamadım.
Hello. <laughs> Adam benim base'e rushlıyor geri.
Hello motherfucker.
Bonex ne alemdesiniz?
Abi canı bir, canı bir, canı bir. Keşke silahını alsaydım ya.
İçeri girdi, içeri girdi adam. Burada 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 canı bir, canı bir.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ne oluyor amına koyayım?
Hello.
Abi bir canı var.
Arkam geldi ki. <laughs>
Bakayım ya.
Fatih başka yere gitti ama
Ulan Fatih neredesin ya? Fatih neredesin?
Ebesinin örekesinde geziyor
Bak bu kadar mı güvenmiyorsun kardeşim bize?
Bak.
Ne yapıyorsun ya?
Normal amına koyayım. Fatih'le oynuyoruz.
Bir dakika.
Kaçıyor.
Siksinler de belanı gör Fatih.
Geliyorum ben birazdan.
Abi yaptığı Fatih'in bildiğin ılık götlülük abi.
Ilık götün. <laughs> Nasıl bir kelime ama?
Böyle yeni sikilmiş böyle tatlı tatlı ılık ılık olur ya.
Ilık ılık yeni yeni lıkır lıkır böyle
Geldi.
Geldi geldi.
bardağa damlatıp içmelik mi yiyor?
Abi. Sesinize sokacağım şimdi.
Bırak Fatih'i. Bize ne ya?
<laughs>
Hep Haydar'ın yüzünden öldü abi.
Sen bize sat.
Ölsün abi tohumuna paramı saydı.
Bırak ölsün ya. Biz orada fightlamışız, adam neler yaptı.
Kanka
Siz niye çatıya
Gebersin.
kulaktan geldim ben.
atladınız abi? Ben onu anlamadım ya.
Kulaktan geldim. Ben kulaktan geldim. Havadaydım ben.
Yok ilk başta.
Tam kulaktan gelip niye oraya inmiyorsun abi?
Kanka oraya indim zaten.
Yok ilk başta niye çatıya atladınız? Ben onu anlamadım.
Abi siz konuşuyorsunuz böyle bok bok.
Ya arkadaşlar bak şimdi bok mok ayıp oluyor.
Tamam mı?
İşin rengi değişir.
<laughs>
Sikerim o zaman.
Ya yürü git. Alt kata, alt kat.
Tabii.
Git alt kata ya amına koyayım. Gel.
Gidiyorum tamam. Kızma bana, ben gidiyorum o zaman.
Gel lan buraya gel ibne.
Hemen de kesiyor amına.
Amına koyayım.
Gel dedi. Duydum amına koyayım. <laughs> Gel dedi.
Hemen.
<laughs>
Son anda duydu da.
Kanka ona git. Ondan bedava adam kaldırma var. Kim? İkincisi? Vonex. Çıktığın zaman sen de buna git kanka.
Abiler şu 5000'i alalım bugün.
İnşallah.
Lütfen rica ediyorum.
Çıkabilirsek.
Alacağız kanka, alacağız. Bugün 5 kaçırmayacağız.
Bak kafasına kaç kere yiyecek daha o.
Ben de istiyorum artık. Bu arada oyunda hile var, bilginiz olsun.
Tamam çekin o zaman. Vonex'i atın lobiden.
Hileyi almaya çalışıyorum.
Benlik sıkıntı yok. Bayram abi daha demin itiraf etti. <laughs>
Neyi?
Ne dedi?
Hileyim ben dedi. <laughs>
Değil misin?
Ha.
Allah çarpsın abi.
Hile almam. Ya. Açayım mı hileyi?
Bir yayın ver bakayım nasıl bir hile varmış.
<laughs> Yok la yok la hile.
Ver ver amına koyayım.
İnanıyor ya bir de amına koyayım.
Twitch'ten bir banlatak seni ver.
Eyvallah.
Ya şimdi Vonex'e satın aldım ben hileyi.
Ya Vonex'in ebesine dökeyim abi seni. İlker kardeşim ne yaptın ya? 3 tane kanser var yanında. Oyunla oynayamıyorsun değil mi?
Elimden geleni yapıyorum ya.
İlker abi.
Sor bakalım ben kanser miymişim sor.
Ha. Ben kanser miyim İlker abi?
Ya yanında adam var.
Yok yok. Yok yok estağfurullah.
<laughs>
Taşımaya geliyorum İlker sakin.
Yanında adam var. İlker yanında adam var.
Ha, nerede var?
Yanında adam var.
Nerede ya?
Biri zip açtı yanında. Dikkat et.
Ben dedi. Bayram abi.
Buraya bir armor box attım.
Hadi şu loadout'a gidelim.
Abi loadout'a gelmeyin.
Nasıl?
Mecbur gelmek zorundayım.
Mecbur geleceğiz.
Loadout sisleyin. Ne yapıyorsunuz?
Sisimiz yok ki.
Loadout'a gelen var çünkü.
Kanka yapacak bir şey yok.
Gelsinler abi. Siktir et bir şey olmaz.
Kanka şu şey bittikten sonra geleceğim ben.
Hele biriniz bir yayın verin de izleyek amına.
Kanka bende şey yok.
Vonex nasıl sikiyorlar sizi bir bakalım.
O adamı öldüreyim ya.
Bunlar bize oynuyor olabilir mi lan?
Abi şu an her şey olabilir.
Evet.
Mümkün. Buradan da
Mermi kutusu atacağım. Gelin abi.
Ziplendi biri.
var, bende de var.
Attım. Bize geliyor bunlar.
Adamlar bana uçuyor amına koyayım ölüyorum.
Tövbe estağfurullah.
Air geldi.
Oğlum kim sıkıyor lan?
Arkam geldi ya. Bunlar.
Oğlum adamlarla yan yana oldum lan.
Ben piç gibi kaldım burada ya.
Nasıl lan? İnşallah abi.
Adamlar yan yana yan yana bizimkilere sıktı.
O güzel güzel.
Ya bu çok saçma ya. İki taraftan birden yedik ya.
Ortada kaldık çünkü.
Fatih anam bir şey yapmış.
Kim?
Anan avradını sikiyim.
Kim ya?
Koku bir sarıyor dayı. Annem annem.
Ne yapmış?
Evet.
Bir şey bilirsin değil mi? Bir şey bir şey.
Oha, çok severim.
Yok bilmiyorum.
Pişi oğlum o.
Ya, yağda pişen ekmek lan.
Bir şey ne abi? <laughs>
Bilmiyorum.
Bir şey lan bir şey.
Bizde pişi
Bak
Bilmiyorum oğlum.
amına koyayım.
Bir şey.
elin Almancısı biliyordu amına koyayım, sen bilmiyorsun.
Ama ben 30 sene Türkiye'de yaşadım.
Kanka o Almancı değil ki amına koyayım.
<laughs> Haydar'cığım.
Bana ama aslen nerelisin?
Oo, sen ne?
Ben aslen anne Diyarbakır, baba Bitlis.
Onun nereli olduğu belli.
Vay ananı.
Her gün başka bir yerli o. Çanakkale değil misin amına koyayım sen?
<laughs>
Ya ben doğma büyüme Çanakkale.
Bayram abi bunlar seninle nasıl konuşuyor amına koyayım?
Konuş. Genç adamlar.
Ben baya gidiyorum.
Bayram
Kaldıracağım şimdi.
Efendim abi.
öyle genç adam falan değil oğlum. Avrupa vatandaşıyız biz. Haddinizi bilin lan.
Yani.
Haddinizi bilin lan.
Abi hiç Euro 30'u geçti ki.
Euro 30 lira olacak amına koyayım yarın. Erdoğan geçti mi?
30'u geçti ki. Şu an bile.
40 olsun. 40 olsun abi o zaman.
Ozan abi sana bir tane
Şöyle dayı.
Ayıp denen bir şey var.
kadın atıyorum abi. Şuna bir bak.
At bakalım.
4080'le açtığı yayına bak amına koyayım.
At bir bakayım.
Beyler. Vonex gel hemen şuraya.
Abi hala oradalar ya.
İlker.
Şuraya açalım.
Valla ben loadout silahımı buldum.
Gel gel.
Ya gel gel.
Oraya açamayız ki.
Altı üstü Diyarbakır karpuzu gibi amına koyayım.
Açarız açarız.
Geliyorum abi.
Niye açamıyoruz abi? Açarız işte.
Yetişir mi? Aa loadoutlarımı buldum lan.
Aa, ben de buldum işte ondan diyorum ya. <laughs> Bundan sonra selamı kestim abi.
Şunu alsanıza. Şunu alsanıza.
Alıyorum ben.
Bu oyun bok gibi ya.
Ama perkim yok kanka, şunu alırız.
Alırız.
Lan bu kim lan? Melo.
Abi Melo diyor bu kadın. Nereli Allah bilir. Nereli bilmiyorum ki.
Etmez.
Ney?
Fark etmez.
<laughs> Alayım.
Almanca abi.
Nereli olduğu fark etmez.
Almanca Almanca sıkıntı yok.
Bayrama tercüme ettiririz.
Oo yakın.
Her ağzında bayram.
Nijan ismi de Nijan Nur Gür K. Hafiften de bir Türk amına koyayım.
Eyvah, Şahin K'nın akrabası olabilir bak. Şahin K biliyorsunuz Almanya'da çok gezdi.
O ne ya?
Abi en sevdiğim ya. Cosplayci amına koyayım. Bunları var ya tutup böyle yatırıp amına koyayım. Mindere sokup böyle kafasının arasını arkadan bas.
Abi şuradan para birleştirelim de bir şey alalım.
Tövbe tövbe ya.
Abi sen ne yokluktasın Bayram abi.
Zaten öyle durmuş ya.
<laughs>
Oğlum İngilizce konuşuyor bu, Alman değil lan.
Diyorum ya abi işte.
Haydar'ınki yokluk değil artık.
Abi aşağıda ne diyor?
İlker.
Nirvana.
Dostumuz.
Hey, İlker diyorum. Haydar.
Heh.
Yat bakalım merak ettim.
<laughs> Canı çekti amına koyayım.
Evet.
Fatih şu anki yayına bak. Sonra Haydar bana diyor ki abi sen niye beni izlemiyorsun diyor. E şimdi ben bunu izlerim amına koyayım.
Attım para.
Haydar'ı niye izleyeyim?
Şuna baksana ya.
Fatih bir gir.
Armor box abi.
Fatih bir gir şu yayına çabuk. Hemen gir. Hemen gir.
Yok abi dur dur abi dur.
Armor
Ya
Attım abi girsin hemen.
box bende var.
siktir et maçı. Bak maçın kralı burada şu an yayında.
O zaman mermi kutusu aldım.
Seni.
O da var. <laughs>
Ya Haydar'ı izle amına koyayım.
UAV aldım.
Abi bende bir iki tane UAV var.
Haydar bu duruş ne ya?
Abi ben anlamadım ki ya.
Birini bas kanka.
Biraz daha bir sağa doğru dönse çok tatlı olacaktı.
Bounty'ye doğru zıplıyor.
Aha adamlar geliyor.
Oğlum bu duruş ne? Bırak adamı Bayram. Yayına gel.
Abi şu an birazdan bizi yayınlayacaklar.
Almanca abi işte bak.
Baba bu ne ya? Almanca Almanca doğru. Oğlum bu nedir ya? Ayıp denen bir şey var. Bu ne ya?
Niye canım?
Abi biri kafam kadar amına koyayım ya.
Harbi söylüyorum bu
Neyse gel.
Bunun çoraplarından başlarsın yalamaya.
nedir ya? <laughs>
Evet, evet.
Fatih tövbe mövbe deme de. Yayını bir gör de.
Ya bırak Fatih, bardağa koysan lıkır lıkır içersin amına koyayım. Bir gör.
Oğlum bozmayın şu çocuğun ahlakını ya.
Fatih şuraya git. Dikkat et.
Bırakın da oyun oynasın adam.
Bayram.
Abi ne ahlak amına koyayım.
Tamam.
Yastık diyor uyurum lan arasında.
Almancı bu Bayram bak. Almancı bak bu.
Düşük o.
Tamam kanka. Sağdan biri baktı.
O ne ya?
Down biri.
Bitirdiniz mi?
Oğlum karı götünün yayınını yapıyor bildiğin lan.
Vallahi sen de Amorant Amorant diye dolan abi. Amorant kim amına koyayım onu ya.
Ya bildiğin.
Ya çalmayın abi oğlum artık ya.
Aa,
Ya dayı sniper'ım ne yapayım? <laughs> Hadi söyle bana.
Önümüze adam kaldırdı.
Suyun içinde adam.
Abi şuraya oynayıp şunlara lık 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 yapmamız lazım.
Ne yapayım niye abi sen ne yapıyorsun?
Aha adam iniyor.
Vallahi ben sağlı oynadım abi.
UAV yedik.
neyse. Hadi ben bir AFK olayım. İyice canım sıkıldı.
Hayır.
Seni bekliyorum İlker.
Of. Beni baylasanız da bir yerlerden.
Kanka oraya dokunalım. Para atsana bana Bayram abi.
Ben kaldırırım ya.
O zaman kaldır kanka. Beraberiz.
İçeride adam sesi var.
Adamlar burada ama. Sis attım abi.
Ananı avradını sik.
Gel abi birlikte geri gidelim. Gel gel gel.
Solumuzda
Ben loadout'a
Alana
adamlar var.
düşeceğim.
gelecek bunlar ya.
Kanka solumuzda adamlar var bak. Solumuzda adamlar geliyor.
Fatih bu yanımızdaki evde de var. Sen solumuzda değil mi?
Hangi yanımız?
Şurası.
Bay. En az iki kişi.
Bak onlar da kaldırdı.
Bak 3 oldu.
Ya sağdan. Sağdan çıktı.
Kanka bir daha öldüreceğim seni, kusura bakma.
Damladım birini. Abi şu önümüz var.
Ben de birini downladım.
Üstümde adam.
Bana sniper lazım ve bana bakıyorlar. Bana da baksanıza.
Gel kanka bana doğru.
Nerede Bonex? Nerede adam?
Burada öndeler.
Ha gördüm.
Ve sniper mermi bitti. Bana bir mermi atsanız, bir şey atsanıza.
Birini çektim ama.
Mermi yok.
Hayır hayır, bu başka tim başka. O öldürdüğün aramızda kaldı. İki timin arasında kaldı.
Kanka gel sana biraz sniper atacağım.
Geldim abi.
Lan. Bende de 10 mermi var.
Beyler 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 beyler.
Artık idare edeceğiz.
Şuradan şeyin içine girelim. Zaya'ya girelim aşağıdan. Gelin abi hem lootlayalım orayı.
Kanka bir loot yapalım ya şurada.
Tamam tamam, buradan Zaya'ya gireceğiz işte kanka.
Belki sniper mermisi olur.
Kutular yeniden açıldı tekrardan. Kırmızı kutular falan var. Gulag Enter falan buluruz.
Fatih orası alan içinde kalmayacak ya ama.
Kanka gaz maskesi var.
Bu sende var. Bizde yok.
Sende var.
Abi dışarıda gaz maskesi var. Şey. Bak kutular hepsi aktif tekrardan. Önümüzde şey var. Çıkarız buradan ya. Bak UAV. Bak gördünüz adamları.
Ya gördük de.
Biz kaydı bize. Ben sana söyleyeyim.
Abi bu gold maskeler var, alın ya.
Hı.
Aldım. Ben buradan direkt yukarı çıkacağım. Tam hepsini yapmayak abi.
Vallahi ben de çıkıyorum kardeş.
Bunlar aşağıda gazda kaldı lan. Bayağı bildiğin gazda kaldı.
Üstteler abi. Önümüze gelecek adamlar.
Gel abi sağ ol oynayalım. Bunlar çıkamaz ya yukarı.
Kim çıkamaz? Ben çıkarım ya.
Bunlar diğerleri.
Hayır onları siktir et. Çıkamasınlar.
Bak biri alan öldü amına koyayım.
Bunlar ölür kanka oradan. Oo.
Bu alan sanki biraz hızlı mı geliyor?
Buna ne diyorsunuz?
Aynen.
Ulan İlker abi ikimiziz ha.
Adam mı var orada?
Evet 3.
Alan sanki hızlı geliyor.
Hızlı geliyor tabii.
<laughs>
Ne sandın titrek?
Hayda.
Gireceğiz mi oraya İlker abi?
Çatıya, çatıya çık çatıya.
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne diyorsun be abicim be? Ah be babacım be. Buraya girmez miyiz be?
Hayda.
Polat kutusu var.
Buradan bir girişimiz olacak, bir de çıkışımız.
Tövbe estağfurullah.
Üçtü kanka bunlar ama.
Evet, biri de bu tarafta bir yerdeydi.
Şimdi buraya nasıl girmeyelim? Şu güzelliğe baksana.
<laughs> İlker abi ben vuruyorum sen öldürüyorsun. Ben vuruyorum sen öldürüyorsun.
Kanka ne yapalım be? Abi denk geldi be.
<laughs>
Bu aşağıda mı ya? Nerede bu? Uçuyor galiba.
Bir tane uçuyor. Aynen uçuyor bak.
Şurada mı lan? Vallahi.
Kırık down biri.
Önümüz var.
Bu sefer de ben vurdum sen öldü bak. Sana denk geldi.
Aynen.
Kapıyı kapatıyor bir de çok iyi ya.
Ben ondan çatıya doğru
<laughs> Ben şimdi
Önümüzde adamlar geliyor.
atlayayım mı la?
evde yok. Hayır hayır alan geliyor. Çıkacak onlar kanka gel. Kral gibi sniper yerimiz var.
Adamlar burada, adamlar burada beyler beyler.
Gelmişler gelmişler. Tamam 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 geldi.
4 4
Dört çok kanka.
açılıyor bak. Ha, amına koyayım.
Sağımız.
Bay. <laughs>
Ay geldi lan.
Aha kaçıyor bak.
Kırık.
Kanka bir tane mermi kutusu aldım. Gel gel.
Full kırık.
Attım, attım mermi kutusu.
Bak bak bak. İşaretime bak. İşaretime bak.
Abi mermi kutusunu göndermeyin.
İlker bilgisayardan anlıyor musun kanka?
Çok değil ya.
Donanımsal olarak.
Çok değil ama yardımcı olmaya çalışırım.
Ne lazım?
Uuu.
Destek.
Oğlum sniper vurdu. Sakin.
Nereden vurdu seni?
Bilmiyorum ki.
İçeride adamlar.
Beni de vurdu.
Oo.
Geldi mi? Ne oldu?
Yok gelmedi.
İkimizi aynı anda vurdular.
Bir de full armor'a tek yedim. Anlamıyorum hangi sniper'ı kullandım.
Aha Mişik yayın açmış.
Ben de full.
Aa, armor'um yokmuş. Hadi bakalım. Bana bir armor atabilme şansınız.
Bende 3 tane var. Basıyorum şu an.
Geldi adamlar. Arkamız geldi.
Serpiyorum ben. PlayStation attı.
Abi imkansız.
Göster bana.
Ben kaldırıyorum. Ben kaldırıyorum. Sen self bas.
Yukarı çıkıyor biri.
Bırak çıksın.
Dayı armor'um yok, sıfırım.
Ya oğlum altımızdan vuruyor abi. Çok kötü yerde kaldık ya.
Bitti mi? Bitirin artık da gelek adamına koyayım. Yayın açacağım size de.
Öl bu oğlum artık öl.
Geber amına koyayım.
Buna konum çapsız herifi ya.
Tövbe estağfurullah.
Stun'la.
Siz bana varsa siz.
Vur şunu.
Bitirdi.
Güzel olmuş. Geberin amına.
Armor lazım, armor lazım.
Herkes bize döndü ya.
Adam bir baktı. Sağdan. Yakın.
Burada nak, burada, burada, burada nak. Nakladım adamı. Koş.
Nerede abi?
Şurada, şurada işaretimde. Bak kaldırdı kendini bu. Nice. Bu kadar.
Nice diyor amına koyayım.
<laughs> Ne diyecek ya abi?
Niye lan karılar nice derken o eriyorsun.
<laughs>
Şimdi abi karıyla söndürmüşsün ama. <laughs>
Abi kendini kimlerle bir tutuyorsun? Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sadece şeker kamışı fazla. Ne yapayım?
Şeker mi kalmış?
Vay be.
Benim bu şerefsiz.
Fatih abime bak, 6500 demiş vurmuş be. <laughs>
Hı. 11 kill.